Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi beş Y K S ek yerleştirme sonuçları açıklandı. E, kontenjanların yarıdan fazlası boş kalmış. Özellikle vakıf üniversitelerinde yüzde yetmiş beş boşluk var. yüzde yirmi beşi dolmuş ancak. E, bundan sonra ne yapacağız? Bu soru geliyor sizlerden. E, şunu da söyleyeyim öncesinde, her şeyi anlatacağım ben sizlere uygulamalı olarak Allah nasip ederse. E, on on yedi Ekim tarihleri arasında yüz yüze kayıtlar var. on on iki Ekim tarihleri arasında da online e-kayıt var ki otuz saniye bile sürmüyor bunu yapmak. E, onu anlatacağım. E, üniversite kayıtları ile birlikte, ki bu hep böyle oluyor, K Y K yurt başvuruları da başlayacak. Yani muhtemelen, e, önceki yıllara bakarsak bir gün sonrasında, yani on bir Ekim'de, e, çok büyük ihtimalle de K Y K yurt başvuruları başlamış olur. E, yani on bir olmasa da bu tarihler arasında kesin başlar. E, sonrasında ders kayıtlarınız olacak. Onu da üniversitenizin akademik takviminden bakabilirsiniz hangi tarihler arasında olduğu ders kayıtlarının. E, ders kayıtlarını büyük çoğunluk üniversitede hazırlık ve birinci sınıf öğrenciler için, yani sizler için e, otomatik oluyor. E, bir işlem yapmanız gerekmiyor ama, e, ders kaydı yapmanızı isteyen üniversiteler de var. E, bu konuda biraz hani şanslı sayılabilirsiniz. E, sizden önce gidenler var. Onlardan nasıl yaptıklarını öğrenebilirsiniz. Ve son işlemimizde K Y K burs ve kredi başvuruları olacak. Bunu bütün iki bin yirmi beş Y K S tayfa bekliyor zaten. Bu da çok büyük ihtimalle sevgili arkadaşlar yirmi Ekim yani, e, görünüyor. Bu ay içerisinde başlayacaktır. Onu da ben sizlere nasıl yapacağımızı, e, uygulamalı olarak anlatacağım. Yine aynı şekilde K Y K yurt başvurusunu nasıl yapacağımızı, e-kayıt nasıl yapacağımızı sizler için, ek yerleştirme kazananlar için tekrardan anlatacağım. E, hakkınızda hayırlısı olsun. E, inşallah, e, emeklerinizin karşılığını almışsınızdır diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.